Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî, öyle Rabbiniz ki, ceale kıldı, lekum size, el arda yeryüzünü, firâşen döşek, ve semâe göğü de, binaen bir bina. Ve enzele indirdi, mines semâi gökten, mâen su, ve ehrace çıkardı, bihi onunla, mine semerati mahsullerden, meyvelerden, rızkan bir rızık, lekum size. Fela tec'alû kılmayın. La tec'alû öyleyse kılmayın. Lillahi Allah için, Allah'a, endaden ortaklar. Ve entüm halbuki siz, ta'lemun biliyorsunuz, bildiğiniz halde. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. O öyle bir lütfedicidir ki sizin için yeri bir döşek, göğü bir bina yaptı ve sizin için gökten bir su indirdi de onunla çeşitli mahsullerden size bir rızık çıkardı. Siz de artık bile bile tutup da Allah'a ortaklar koşmayın. Ve in kuntum ve siz iseniz, şayet iseniz, fi raybin şüphe içerisinde iseniz, mimme o şeyden ki nezzelna indirdik, biz indirdik, ala abdina bizim kulumuz üzerine, fe'tu getirin, bir suretin, bir suretini, örneğini, min mislihi onun benzerini, ved'u çağırın, şuhedâekum şahitlerinizi, sizin şahitlerinizi, kum.
Min duni nillahi Allah'tan başka. İn şayet kuntum sizler sadıkîn doğru söyleyen kimseler iseniz. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bisuratin min mislihi ved'u şuhadâekum min dûnillâhi in kuntum sâdikîn. Ve eğer kulumuza parça parça indirdiğimiz Kur'an'dan şüphedeyseniz, haydi onun ayarında bir sure meydana getirin ve Allah'tan başka güvendiklerinizin hepsini çağırın. Eğer doğru sözlü iseniz bunu yapın. Fe in şayet lem tef'alu şayet yapamazsanız ve len tef'alu ki asla len asla tef'alu yapamayacaksınız. Fettekû artık sakının ennara ateşten. Elleti öyle bir ateş ki ve kuduha onun yakacağı ve kuduha ennâsü insanlardır. Vel hicaretun vel hicara taşlardır. Uiddet hazırlandı. Uiddet hazırlandı. Lil kafirin kafirler için hazırlandı. Fe in lem tef'alu ve len tef'alu fettekun nâralleti vequduhan nâsu vel hicâre uiddet lil kâfirin. Yok, yapamazsanız ki hiçbir zaman yapamayacaksınız. O halde yakıtı insanlarla o taşlar olan o ateşten sakının. O kafirler için hazırlandı. Sadakallahul azim.